Yeni yönetimin geldiğimizden beri sosyal sorumluluk projelerine önem veriyoruz. Basında da yakından takip ettiniz. Bugün buraya gelmemizin ayrı bir anlamı var. Çünkü bir gerçek var ki insanlar doğar, yaşar ve yaşlandıkça unutamayacakları en önemli anılardan biri de çocukluk dönemindeki anılardır. Bugün Ankaragücü teknik heyet, futbolcular, yöneticileri ve bu derneğin yaptığı faaliyet burada 10 sene, 20 sene, 30 sene sonra bugünü yaşayan çocuklar için tatlı bir anı olacağını bilmemiz lazım. Bu anlamda önemli bir aktivite olduğunu bilmemiz lazım. Bizler bu tür faaliyetleri sık sık tekrarlayacağız. Bugün normalde aslında hiçbir kulüp bugün dışarı çıkıp böyle bir projeye katılamaz. Neden? Yarın bizim maçımız var. Kamp dönemi. Kamp dönemi olduğu için futbolcular, teknik heyet dışarı çıkma, dışarıyla temas kesilir. Ama burada insani bir olgu olduğu için teknik heyetimiz, futbolcumuz geldi. Bu faaliyete katkı sağlamaya çalıştı.
Burada olmaktan gerçekten çok mutluyuz. Bugün inşallah bu genç kardeşlerimizi biraz yüzlerini güldürebilir, geleceğiyle ilgili biraz motive edebilir ve yardımcı olabilirsek bizim için zaten 3 puandan bile çok daha önemli. Çünkü gerçekten bunlar da bizim belki evlatlarımız kadar sevdiğimiz, değer verdiğimiz gençlerimiz. İnşallah onların da bundan sonraki hayatlarında başta sağlıklı, huzurlu ve inşallah çok güzel bir eğitimle ülkemize, vatanımıza hayırlı evlatlar olurlar. Çok teşekkür ederim.
Buradaki çocuklarımızı burada mutlu etmek, onları burada mutlu görmek bizi de mutlu ediyor. İnşallah onlara burada da belki onlara fazlasıyla destek de olabiliriz.
Bu tarz var ya.
Bak kırılma anları var ya.
Bu tarz böyle
Futbolcular
Genel bir yerde çalışırsın, işi gücü bırakırsın.